Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu görmüş olduğunuz cihaz bir sensör, bir röleden oluşmaktadır. Peki bu cihaz ne işe yaramaktadır? Şöyle bir örnek vereyim size. Sokak lambalarını bildiğimiz üzere akşamları otomatikmen yanıp sabaha karşı da otomatikmen sönmesinin tek sebebi şu röledir. Yani bunun amacı gece karanlık çöktüğü zaman istediğiniz aydınlatma veya elektronik herhangi bir eşyayı çalıştırmasına yarar. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte de otomatikmen kapatır. Örneğin bahçelerde aydınlatmada kullanılır. Gece çöktüğü zaman yakar, sabah olarak kapatır. Bunun hemen size nasıl bağlandığını anlatacağım. Çok basit bir dille, aslında karmaşık bir iş ama karmaşıklığın tek sebebi aslında elektronik cihazların bağlantı şemalarını okuyamamamızdan dolayı olmaktadır. Tabi bilgisi olmayanlar için, bilgisi olanlar çok rahatlıkla okuyabiliyor bunu. Burada gördüğünüz N eksidir, L artıdır. bir, iki ve üç var. Bunun açıklamasını bağlarken yapacağım. Bu da sensör girişleridir. iki adet. Bu da sensörümüzdür. Bunun kablosunu ben daha önceden bağladım. Çok basit. Hemen kapağını çıkartıyorsunuz. Bir tane klemens var. Artı eksi ucu fark etmiyor. Ee, bağlantısını yapıp kapağını tekrar kapatıyorsunuz. İlk başta sensörümüzü rölemizdeki, yani devremizdeki sensör kısmında olan iki adet klemense bağlıyoruz. Sensörümüz şu an devreye bağlandı. Bize gereken şu an şehir şebeke hattı. Yani bunu artık prizden de alabilirsiniz, sigortadan direkt de bağlayabilirsiniz. Size tavsiyem bunu ayrı bir sigorta bağlayıp öyle montajınızı yapmaktır. Ee, ve kullanacağınız cihazın artı ve eksisidir. Ben bugün kullanmak istediğim cihaz bir projektör. Bunun bağlantısını yapacağım. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz aygıtı bağlayabilirsiniz. Projektörümüzün eksi kutubu ile şehir şebekesinden gelen eksi kutubu bir araya getiriyoruz. Tabii bunları daha dikkatli yapmanız lazım. Ben şu an tanıtım amaçlı ve kurulum amaçlı yapıyorum. Normalde bunların çok iyi izole edilmesi lazım. Bilirsiniz, elektrik kontağından çıkan yangınların tek sebebi gevşek bağlantı ve izolesiz bağlantılardır. Eksiği buradaki N klemensine bağlıyorum. N de bir nevi eksi demektir.
Geriye kaldı iki adet artı ucum. Bu sağ elimdeki şehir şebekesinden gelen, bu sol elimdeki gelen de kablo da projektörümün artı ucudur. Bu projektörümün artı ucunu bir kenara bırakıyorum. Şehir şebekesinden gelen artı ucu buradaki L klemensine yerleştiriyorum. Fakat sıkmıyorum. Sebebi ise bu artıyı burada gördüğünüz iki klemensine taşımam gerekiyor. Bunun için ufak bir kablo yardımıyla hemen iki numaraya bağladım. Daha sonra bu artıyla şehir şebekesinden gelen artıyı da devremdeki uygun yere bağlıyorum. Bağlantım bu şekilde. Peki bu elimde kalan projektörün artısını ne yapmam lazım? Bu artıyı bir numaraya bağlarsanız gece otomatikmen kendini kapatır, gündüz çalışır. üç numaraya bağlarsanız gündüz kendini kapatır, gece çalışmaya başlar. Bunu hemen üç numaraya bağlıyorum. Şu an kablom kısa geldiği için ufak bir parça kullanacağım. Bunu da birbirine ek yapacağım. Siz ama kesinlikle böyle işler yapmayın. Uygun ölçüde kablolarınızı ayarlayın. Yapın. Şu an bağlantı şemamdaki iş bitmiştir. Size tekrar kısa bir özet geçeceğim. Şehir şebekesindeki artı ile farklı bir artıyı iki numaraya taşıdım. Görüldüğü gibi. üç numaraya artı ucumuzu, yani projektörümüzün artı ucunu bağladım. Sensör yerlerini bağladım. Projektörün nötrü ile şehir şebekesinden gelen nötrü de nötre bağladım. Bu da bizim sensörümüz. Şimdi bunu bir test etmemiz lazım. Öncelikle fişimizi takıyoruz. Fişimizi taktığımız zaman rölemizin üzerinde on butonunun lambasının yandığını görüyoruz. Şu an ben odanın ışığını kapattığım zaman projektör çalışması lazım.
Evet, gördüğünüz gibi projektör kendiliğinden çalıştı. üç beş saniye gecikme oluyor. O da sensörün algılamasıyla alakalı. Evet. Şu an ışığımı yaktığım zaman otomatikman sönecek. Kapatıyorum. Yanıyor. Açıyorum. Sönüyor. Biraz gecikme oluyor fakat e, bu da malzemenin kalitesiyle alakalı. Daha kaliteli malzemeler de mevcut. Tekrar kapatıyorum. Projektörüm yanıyor. Açıyorum. Projektörüm sönüyor. Bu kadar basit.